Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda Hellcase'deyiz. Hellcase'de promo kodumu kullanmak için sizlere açıklama kısmına Hellcase linkimi bırakacağım. Link üzerinden giriş yapıp promosyon kodu bölümüne frennz kodunu, yani kanal ismimi yazıp C S'ye değil sadece frennz yazmanız yeterlidir iki Z ile. Ondan sonra uygula dedikten sonra hesabınızda yüzde onluk bir bonus sağlanıyor. Her yüklemenize özel bu bonus uygulanacaktır bilginize ve aynı zamanda yetmiş sent bir bakiye veriyor. Evet, şöyle bir covered, e, Easter event var. Yeni geldi. <clears throat> Dilerseniz bunu sizlerle birlikte bir deneyelim. bin dolarlık bakiyem var. Bunu herhalde söylememe <laughs> gerek yok. Çünkü sağ üstte gözüküyor. Böyle bir S G Cyrex aldık. Evet. Hemen bir kez daha açtım mı bakalım neler geliyor. P P Bizon. Hiç oynamayı tercih etmediğim bir silahtır kendisi. Şöyle hızlı bir şekilde bir kez daha açalım. Ha. Tamam. Aç hocam bir tane daha. Bu kasadan umutlu muyum? Hemen şöyle bir bakayım. Güzel aslında içeriği. Şöyle bakınca son yedi günün drop'u varmış burada. Ee, en nadiri kırk iki çarpan deniliyor galiba, yanlışım yoksa. Değeri ne kadar? yedi yüz elli beş. Bu arkadaş kimse cidden şanslı bir arkadaşımız. Şöyle bir kez daha açalım. Umarım event bizi bu videoda üzmez. Olabildiğince güzel geçmesini istiyorum videonun. Bu ne kadar? yedi dolar. Ben şöyle bir beş değil onlu bir şekilde açıyorum. Şöyle yan taraftan kolamı da yudumlamak istiyorum izninizle. Şöyle bir güzel bir kötü çıktı burası. Hiç sorun değil. Şurada daha farklı, e, şeyler var. Kasalarımız var. Şundan hızlı bir şekilde on tane açıyorum. Umarım güzel bir bıçak gelir. Şöyle güzel itemi de var. Gerçi Hellcase'in kasaları yani genellikle güzel oluyor içeriği. O yüzden bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. İlla bize bir bıçak vereceğini düşünüyorum en azından. Hadi lan, az kalmıştı. Evet, şurada da bir bıçak varmış. Oo, son kez açarım, daha da açmam çünkü bayağı bakiyemiz gitti. Hadi hocam bir bıçak be. Bir bıçak versen acaba kötü mü olur? Bir kez daha açalım mı? Bence gerek yok gibi.
Hangisini açabiliriz? Şöyle altı dolarlık biraz bakiyeye düşürelim ki hem videomuz kısa sürmesin. Bu güzel item. Bu ba- oğlum ya bak. Ve ucu ucuna kaybettiğim itemleri var ya, uyuz oluyor. Şöyle bundan on tane açtım mı illa bir tane düzgün verir. İlla bir tane. Ve Night Terror geldi. Bayağı geldi attı. Pek kurtarmadı yine ama şöyle bir kez daha on tane açıyorum. Hadi hocam ya, üç tane bıçak geçti yanımızda. dört hatta. Şöyle bir kez daha denemek istiyorum. Bu kasanın cidden beğendim yani, şansı falan. Bayağı bir bıçak çıkmış insanlara. Bize de çıkar gibi. Çıkar mı? Çıkar ya. Şöyle bir on tane daha açıyorum. Geldi mi? Gelmedi. Hiç sorun değil. Ben bundan birkaç defa daha açarım. Sonra kafama yatmayacak gibi artık. Çünkü geleceğine artık inanmıyorum. Bak bu güzel. Auction Drive. Pek iyi değildi ama yine de bir gideri var. Onu görmüş olduk. Hiç çoktan iyidir diye düşünüyorum. Şöyle garip itemler geldi tekrardan. Son kez açıyorum. Daha da açmayı düşünmüyorum. Çünkü bayağı bir paramız azaldı. iki yüz dolar. Oo, bari bunu ver, bari bunu ver, bunu, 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 bunu derken vermedi. Tamamdır. Biz en iyisi şuradaki tokenlerimizi de harcayalım. Hem size event'i göstermiş olurum. Şurada zaten event'in kasaları var. Şöyle bir tekerlek var. Şöyle bir depozito yollayalım. Hmm. Tamam, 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 tamam. Tamam, bu, bu tarafta dursun o zaman. Şöyle jeton kasası var. Buradaki adamlar iyi kasmış. Bayağı iyi kasmış hatta. Şöyle yarısının bir tık altını şöyle vermek istiyorum. Bakalım nasıl itemleri veriyor. Kazanılan jeton üç yüz elli. Çok iyi. Ee, şans. Hmm. Herhangi bir item geldi mi peki? Şunu bir satalım. Bakiye kısmı burada var.
Biz en iyisi skin oluşturucudan generator deniliyor galiba İngilizcesi. Şöyle güzel bir A P geldi sanırım. Ne kadar ediyor? sekiz dolar. İyi, hiç çoktan iyi diye düşünüyorum. Şöyle bir hemen kasa oluşturalım. Siz de fazla bekletmemek için şöyle yirmi beş ve otuz beş dolar tekte biteceğini umuyorum. Buradaki tüm kasaları ekledim. Ucu ucuna hepsini açabiliyorum. Direkt botları da çağırdım. İnanıyorum ki bu savaşı ben alırım. Ben alırsam ne mutlu bana. Güzel, gayet güzel. Bayağı iyi. Şöyle herkes aynı itemi verdi. Oo. Güzel, gayet güzel lan. elli dolarlık sticker aldı. Ama buradan da bıçak gelse var ya, ben şaşırır mıydım? Şaşırırdım tabii. Tamam, okey gibi. Var mı başka bir şey? Biz bu arada bunu yüzde yüz aldık yani. Daha da alacaklarını düşünmüyorum. Bunu da biz aldık. Ha pardon. Oğlum sağdaki adam kazanıyor. Şaka gibi. Biz kazanıyorduk lan en son. Bir yerde kaybettik ama anlayamadım. O zaman size son olarak promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Şuraya gelip frennz yazdığınızda uygula demeniz yeterlidir. Örnek veriyorum. Buraya elli dolar yatırdığınızda beş dolar, yani yüzde onluk bir bonus geliyor. beş yüz dolar eklerseniz elli dolar, tabii yatırdığınız miktara göre değişiyor. Sol tarafta da ödeme seçenekleri var. Bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.